Haberler.com'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşad Özcan. Çatalca'da 80 dönümlük arazi üzerine kurulmuş Lider Club'ın binicilik kulübünü konuşacağız bugün. Konuyu değerlendirmek üzere Lider Club'ın binicilik kulübü baş antrenörü Hakan Ertaş bizlerle birlikte. Evet Hakan Hocam, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bugün Çatalca'da 80 dönümlük arazi üzerine kurulmuş Lider Club'ın binicilik kulübünü konuşacağız aslında. Siz de orada baş antrenörsünüz.
Doğru.
Öncelikle ben sizi tanıyalım istiyorum.
Hakan Ertaş ben, 56 yaşındayım. Yaklaşık olarak 25 seneden beri profesyonel olarak antrenörlük yapıyorum. Ortalama olarak da 40 seneden beri at camiasının içerisindeyim. Magical Club'dan son 1,5 senemi baş antrenör ve sportif direktör olarak geçirdim. Şimdilik hepsi bunlar.
Peki biraz bize Lider Club'dan, Lider Club'ın içindeki binicilik kulübünden bahsedebilir misiniz?
Sizin de yayın açarken söylediğiniz gibi Lider Club büyük bir arazi üzerine kurulu, yaklaşık 80 dönüm arazi üzerine kurulu çok amaçlı bir tesis. Ancak bizim öncelikli hedefimiz bir spor kulübü olmaktı, binicilik üzerine bir spor kulübü olmaktı. Ve bu noktada da çok ciddi adımlar attık Türkiye'de. Öncelikle hem manej sayımız hem manej büyüklüklerimiz bizim için çok önemliydi. 6 tane manejimiz var. Bu 6 manejin hepsinde yarış yapılabilir büyüklükte manejlerdir. Zeminler aynı şekilde Avrupa standartlarında zeminlere sahibiz. Onun haricinde tesis içerisinde walker imkanımız 265 ahırlık bir pansiyoner ahırımız gibi oldukça kapsamlı bir binicilik kulübüyüz. Öncelikli hedefimiz özellikle pony grubunda, pony dediğimiz küçük atlar grubunda, yani yaşları 9 ila 15 yaş arasında değişen çocuklarımıza Pony Club'da sporcu yetiştirmektir. Onun haricinde yine tabii ki gün içerisinde at deneyimi yaşamak isteyen müşterilerimize temel binicilik eğitiminin yanı sıra günlük olarak kısa 10'ar 15'er dakikalık turlarla da at sevgisini aşılamayı hedefliyoruz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi Lider Club'ı, binicilik kulübünü diğer binicilik kulüplerinden ayıran en önemli özellik nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani binicilik kulüpleri genelinde baktığımız zaman Türkiye'de hem manej sayısı olarak kısıtlı bir manej sayısına sahip diğer kulüplerimiz. Aynı şekilde ahır hizmeti olarak da sayılı ahırlara sahipler. Ancak bizim buradaki bu kadar fazla manej içerisinde çalışma prensibimiz hem bir taraftan yarış sezonunda oldukça fazla yarış yapabilmek, çocuklarımıza oldukça fazla start gösterebilmek, oldukça fazla yarışa sokabilmek adına. İkincisi temel binicilik eğitiminde ya da orta seviyedeki binicilik eğitimde bütün binici seviyelerini ayırıp farklı manejlerde çalışıp daha güvenli bir ortam sunabilmek adınadır. Çünkü bazen çok karşılaştığımız şeyler var. Usta binicilerle acemi biniciler yan yana bindiği zaman bazen güvenlik açısından problemler oluyor. O bizim tesisimizde mümkün değil. Çünkü bütün seviyeleri ayrı yerlerde çalıştırabilecek imkanımız var. Dediğim gibi onun haricinde büyük bir tesis olduğu için işte at yıkama hizmetimiz, solaryum hizmetimiz, walker dediğimiz hizmetimiz, bunların hepsi mevcut. Sadece binicinin binicilik sporunu öğrenmesinin haricinde atlarımızın refahını da ön planda tutuyoruz. Hem onların sağlığı hem gün içerisindeki daha çok dışarıda vakit geçirebilmeleri adına tesisimiz bu konuda gelebilecek olan tekliflere son derece iyi hizmet veriyoruz.
Hı hı. Her seviyeden binicinin olduğundan bahsettiniz. Şimdi başlangıç seviyesinden ileri düzey seviyeye kadar biniciler var anladığım kadarıyla.
Doğru.
Peki en çok ilgi hangisine oluyor?
Doğru. Şimdi şöyle, günümüzde biraz başlangıç seviyesi oldukça fazla. Özellikle çocuklarımız çok, çocuk sayısı çok fazla. Bu at sevgisine yönelen ya da at sporunu, atlı sporu yapmak isteyen çocuk sayısı hızla artıyor Türkiye'de. Bu çok gözle görülebilir bir şey. Kaldı ki geçtiğimiz sene pony liglerinde de bu çok net olarak gözüktü. Sporcu sayısı oldukça fazla arttı. Ama binicilik sporu aslında bir yaş içermez. Yani 4 yaşından, 5 yaşından eğer sağlığınız müsaitse, vücut olarak herhangi bir aksilik durumu söz konusu değilse 70 yaşına kadar ilk deneyiminizi yaşayabilirsiniz. Kaldı ki zaten kulübümüzde özellikle at seçimi konusunda sakin atlarımız mevcut başlangıç seviyesi için.
Hı hı.
Güvenliği dediğim gibi ön planda tutuyoruz ama ata merakı olanlar ya da bugüne kadar hiç binmemiş olanlar ya da dokunmamış olanlara şiddetle tavsiye ederim. Her seviyede, her yaşta keyifleri istediğinde at binebilirler. Bunun bir yaşı yoktur.
Hı hı.
Yani daha doğrusu atın üstünde ya da altında olmanın çok önemi yok. İçinde olmak yeterlidir. Bir kere ahıra girdikten sonra zaten gerisi kendiliğinden gelir.
Hı hı. Peki ben çocuklara da değinmek istiyorum. Şimdi çocuklara yönelik pony manej alanınız var bildiğim kadarıyla. Bu alana ilgi nasıl?
Doğru.
Çocuklar nasıl ilgileniyor bu alanla?
Şimdi dediğim gibi çocuklarımızın atlı spora yönelmesi son 2 senede oldukça arttı. Biz de buna çok dikkat ediyoruz. Başlangıç seviyesi dediğimiz işte Equifun seviyesi var. Burada at kontrolü öğretiliyor. Atla beraber nasıl hareket edeceği öğretiliyor. Daha sonradan ister ise çocuğumuz onu engel atlama seviyesine çıkartıyoruz. Bu aslında uzun bir yol. 6 yaşından başlayarak bir çocuk için söylüyorum, 17-18 yaşına kadar, ergenlik zamanına kadar çok ciddi bir şekilde eğitim alabileceği, hatta hatta mümkünse milli takım seviyesine çıkabileceği bir gruptur pony seviyesi. Gerçi oldukça çetin ve zorlu müsabakalar geçiyor. Çünkü bizim kulübümüzde benim talebem olan sporcularım haricinde diğer kulüplerde de tabii çok ciddi bir pony sirkülasyonu var ve buradaki çocuklarımız gerçekten geleceğin yıldızları gibi gözüküyor. Yani Türkiye'nin bundan sonraki 10 sene gibi kısa bir vadedeki zamanında bence Avrupa'da, hatta dünyada çok iyi işler yapacak ciddi binicilerimiz alt seviyeden şu anda 11-12 yaşında, hatta 9 yaşında olanlarımız bile var. Yukarı doğru tırmanmaya başladılar. Sporun genel mantığı budur. Yani ağaç yaşken eğilir noktasına baktığımız zaman aynı şekilde bizim için de geçerlidir. Ama sevindirici olan kısmı şu: Türkiye'de son 2-3 seneden beri pony grubuna, pony kategorisine çok ciddi ilgi var. Çok ciddi bir finansal yatırım da var. Bu da doğal olarak ki Türk biniciliğinde önümüzdeki senelerde ciddi başarılar elde edeceğimiz anlamına geliyor.
Hı hı. Şimdi siz de bahsettiniz Türk biniciliğinde ilerleyen zamanlarda güzel başarılar elde edebiliriz dediniz. Ben şunu da öğrenmek istiyorum. Tesiste düzenlenen organizasyonlar, yarışlar var mı? Onlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz? İzleyenlerimiz de öğrensin.
Tabii ki. Tabii ki. Yaklaşık olarak dediğim gibi 1,5 sene oldu. 2 seneye yaklaşıyor Magical Club açılalı.
Hı hı.
Bu süre zarfında yanılmıyorsam 12 ya da 13 tane burada yarış yaptık. Bizim kendi düzenlediğimiz yarışlar haricinde Binicilik Federasyonu üzerinden düzenlenen Türkiye Pony Ligi finali burada yapıldı. Yine Türkiye Ligi 3. ayak burada yapıldı. Bunların hepsinde çok ciddi geniş katılımlar oldu. Hem sporcu adına hem de seyirci adına.
Hı hı.
Bir şey daha vurgulamak istiyorum. Bu gibi organizasyonlarda seyirci sayımız da artıyor. Bu da güzel bir haber.
Hı hı.
Çünkü şimdiye kadar biraz daha az bilinen, biraz daha kalıplar dışında kalmış bir spor gözüküyordu ama hem kulüplerin hem de federasyonun atılımlarıyla biraz daha halkın da göz önünde olabileceği yarışlar düzenlemeye başladık.
Bu da hem sporcu sayısını arttırıyor hem de seyirci sayısını arttırıyor. Geçtiğimiz sene yaptığımız 12-13 yarışta bunu çok net gördük. İnşallah bu 2026 sezonunda da oldukça fazla yarışta seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyoruz.
Peki inşallah diyelim. Şunu da sormak istiyorum o zaman. Şimdi Lider Club Binicilik Kulübü'nün gelecekteki hedefleri neler?
Bu tabii ki çok büyük bir hedef. İsteğimiz söylediğim gibi pony kategorisinden başlayarak üst kategorilerde de hem milli takıma oldukça fazla sporcu vermek, pony'de de, yıldız kategorisinde, genç kategorisinde, bu kategorilerde de milli takıma sporcu vermeyi hedefliyoruz. Hatta ve hatta milli takıma verilen sporcu sayısında da ciddi artış yapmayı hedefliyoruz. Ama tabii ki bu bir süreç, çok çalışmamız gerekiyor. Çok fazla yarış koşmamız gerekiyor. Bunu da şu andaki ekibime baktığım zaman çok rahat başarabileceğimi söyleyebiliriz. Aslında her şey iyi gidiyor. Çok yeni bir kulüp olmamıza rağmen hem öğrenci sayımız, yarışan müsabık öğrenci sayımız, sporcu sayımız artmaya devam ediyor. Ve baktığım zaman da gelen sonuçlar, sahalardan gelen sonuçlar bizi son derece memnun ediyor. Gelecekte elbette ki bir Avrupa Şampiyonası her kategoride ya da bir dünya şampiyonasına katılmak hepimizin hedefi, hepimizin isteği. Bu net olarak hani buradan söz vermiş de olayım, önümüzdeki senelerde bunu göreceğiz burada. Güzel, düzgün sporcular çıkardığımıza inanıyoruz. Hem spor adına hem spor ahlakı adına düzgün sporcular çıkardığımıza inanıyoruz. Bu da bizi başarıya taşıyacak en önemli faktör diye düşünüyorum.
Peki o zaman son olarak şunu sorayım. Lider Club'a gelen binicileri ne gibi avantajlar bekliyor?
Şimdi Lider Club bir kere tesis olarak büyük bir tesis ama Lider Club'ın sahibi olan kişinin binicilik sporuna olan ilgisi, kendi çocukları üzerinden de binicilik sporuna olan ilgisi ve yatırımı gerçekten takdire şayan. Çünkü biz burada çocuklarımızı spora yetiştirirken kendi atı olup olmasına bakmaksızın aslında sporun içerisinde kalsınlar diye çok fazla at veriyoruz, çok fazla atla koşturabilme ihtimalimiz var ve çok fazla atla çalıştırabilme ihtimalimiz var. İçerideki çünkü at yarıcımız oldukça kalabalık. Her seviyede atım var. Ama Lider Club'ın sporcularımıza sunabileceği en büyük şey güvenli biniştir. Rahat biniş yapabilecekleri, güvenli biniş yapabilecekleri bir ortamı kendilerine sunuyoruz. Bu çünkü benim için en önemli şeydir. Biliyorsunuz binicilik sporu kendi doğası gereği riskli sporlar seviyesinde görülen bir spor. Benim de buradaki Aslına bakarsanız asıl amacım elbette eğitim öncelikli ama güvenli bir eğitim en önemli konudur. Buradaki hem ahır güvenliği hem biniş güvenliği hem biniş sonrası güvenliği açısından çok ciddi anlamda sağlam, ne yaptığını bilen bir kulüpte at bindiklerini ya da bineceklerini bilmeleri benim için kafidir.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde binicilik sporu bir sevgi sporudur. Yani özellikle ata olan sevgi, hayvana olan sevgi, bunları aşılamaya çalışıyoruz özellikle çocuklarımıza. Onun haricinde tesis içerisinde lojistik olarak bir kafe, bir restoran, onun haricinde konaklama yeri olarak bir Magical House otelimiz var. Onun içerisinde fitness center'ımız, yüzme havuzumuz, sauna, işte Türk hamamı gibi ekstra faaliyetlerimiz var.
Hı hı.
Bu sporla ilgilenen arkadaşlarımız ya da kardeşlerimiz tesisin diğer imkanlarından da, spor imkanlarından da çok rahat yararlanabilirler.
Hı hı.
Geldikleri zaman ailece burada, aile belki yemek yerken çocuklar sporunu yapıp binecek ya da başka bir spor yapıp vakit geçirebilirler. Oldukça kapsamlı bir tesis. Herkesi bekleriz.
Hı hı. Hı hı. İçinde her şeyin bulunduğu, her alandan faydalanabildiğimiz büyük bir alan, büyük bir tesisten bahsediyoruz aslında.
Doğru.
Son olarak demiştim ama şimdi benim aklıma bir soru daha takıldı.
Doğru.
Şimdi siz bir hoca olarak öğrencilere yaklaşımınız, sporculara yaklaşımınız nasıl oluyor?
Ya tabii bu aslında kişiden kişiye de değişen bir durum.
Hı hı.
Yani herkese, her sporcuya, her biniciye aynı yaklaşamıyoruz maalesef. Bunun da sebebi şu, bazı çocuklarımız biraz daha çekingen oluyor ya da iletişim sorunu olan çocuklarımız var.
Hı hı.
Ama bunları çözme konusunda elbette antrenörlerimiz yetkin bilgilere sahip ama asıl iş atlarımıza düşüyor. Zaman içerisinde zaten bir atın bir insan üzerindeki pozitif değişimini hem aileler hem biz de gözlüyoruz. Uzun bir süreçtir bu. Bazen özgüveni biraz daha aşağıda, biraz daha eksik olan binicilerimiz ya da çocuklarımız geliyor. Ama zaman içerisinde at üstünde bunları yapabileceklerini, neler yapabileceklerini anladıkları andan itibaren ya da burada bir gelişim kaydetmeye başladıkları andan itibaren elbette ki kendileri olan güvenleri artmasıyla birlikte hayatlarında da bir değişiklik oluyor. Bunlar çok önemlidir. Bu bende de olmuştur ve bütün binici arkadaşlarımızda olmuştur.
Hı hı.
Bir kere daha sakin, daha paniksiz bakmayı öğreniyorsunuz olaylar karşısında. Onun haricinde mutlaka bir disiplin edinmelisiniz. Sporun kendi içerisinde olan disiplinin haricinde atçılığın disiplinleri vardır. İşte atınızla olan ilginiz, atınızla olan bağınız.
Çocuklar ve biniciler bunları kazanıyor. Sorumluluk almayı, o sorumluluğu yerine getirmeyi özellikle çocuklarımız öğreniyorlar. Çünkü buradan işi bittiği zaman, eve gittiği zaman unutmuyor ki burada bir arkadaşı, bir partneri halen daha duruyor. Ve aslında günün 24 saati birebir fiziken olmasa bile beynen onunla bir temas halinde, onunla ilgi halinde. Bu da tabii ki binicilerimizde, çocuklarımızda ciddi değişimlere sebep oluyor. Vücut motor mekanizmasının doğru kullanılması, dengenin yerine oturması, bunlar zaten bir sporun, özellikle binicilik sporunun insanlara kattığı şeylerdir. O yüzden binici arkadaşlarımıza at üstünde davranırken tabii ki kendi eksikleri ya da kendi fazla tarafları gereği davranmak durumundayız. Ortak noktayı bize bulduran şey atın kendisidir. Yani ben de şöyle söyleyeyim, at mirattır diye bir laf vardır. Yani at aynadır, kişiyi yansıtır. Üzerinde her türlü eksiğini ya da fazlasını, törpülenmesi gereken şeyi ya da tekrardan yapılandırılması gereken şeyi gösterir. Biz de atın gösterdiği yolda sporcumuza o şekilde davranmaya çalışıyoruz. Biraz vücut dilini anlayarak başlıyoruz işte. Aslında doğru söylemek gerekirse bu.
Peki Hakan Hocam, çok teşekkür ediyorum. Herkesi Lider Club'a bekliyoruz diyelim o zaman.
Lütfen çok sevinirim. Atla mutlaka tanışsınlar, mutlaka bir ahıra gelsinler, mutlaka o kokuyu, o sıcaklığı, o şefkati hissetsinler. Dediğim gibi ata binmek işin en kolay kısmı ama ona dokunabilmek, dokunduğundan keyif alabilmek ve dokunduğunu anlayabilmek işin en önemli kısmı. Bence oradan başlarsak her şey harika olur.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.